Bu adam tam bir tavuk budu yiyecekken üst kattaki diğer mahkumlar tarafından durdurulur. Meğer burası üç yüz otuz üç katlı dikey bir hapishanedir. Bir platform her gün yiyecek getiriyordur. Her katın sakinleri yalnızca kendilerine ayrılan yiyecekleri yiyebilir. Eğer biri kuralları çiğnerse alttakiler aç kalır. Bu kel adam yirmi dördüncü kata atanmıştır. Ancak pizzası üst kattaki bir mahkum tarafından mahvedilmiştir. Bu yüzden başkasının yemeğini yemek ister. Kadın oda arkadaşı onu durdurup kendi kroketini ona verir. beş dakika sonra yiyecek platformu bir alt kata geçer. Ertesi gün üst katlarda bir kavga patlak verir. Kadın, yukarıdaki mahkumlar arasında bir isyan çıktığını fark eder. Platform yirmi dördüncü kata ulaştığında üzerinde hiç yiyecek kalmamıştır. Sonraki saniyede iki mahkum kavga ederek aşağı atlar. yirmi üçüncü kattaki kadın mahkum kalan yemeği aşağıya fırlatır. Çünkü hapishane kuralları yiyeceğin saklanmasına izin vermiyordu. Sadece bir ay sonra ikisi de yüz sekseninci kata atanır. Boş platform geldiğinde ise tamamen umutsuzluğa kapılırlar.